Belediyemizin çalışmasından dolayı ben çok teşekkür ederim Mehmet Can Polat Belediye Başkanımıza. Çok teşekkür ederim. Bu kışın ortasında bizi yalnız bırakmadığı için, çalışmaların dolayı ben ona çok çok teşekkür ederim.
Sayın Can Polat'a teşekkür ediyorum. Köyün adına böyle bir çalışmayı görmedik.
Belediye bir tane fazla kırmızı
Şu anda Haliliye Belediyesi'ne bağlı fen işleri ekipleri Sırrın mahallemizde Köylü kent civarında yeni yol açmaktadırlar. Yeni yol açtıkları yerlere hemen stabilize yapıyorlar. Arkasından parke yapıyorlar. Bunun devamını diyorum.